Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Elif. Bugün yeni bir miniş aldım. Şimdi sizlere onu göstereceğim. Şöyle şurada. Şöyle Joker'den aldım arkadaşlar. Tabii ki de ters e, kamera nedeniyle ters gözüküyor. Şöyle şunu koyalım. İşte bu arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Çin ejderhası. Bunu çok severek aldım. Simli hem de. Şöyle arkadaşlar, buraları bantlıydı ama e, ben zaman kaybı olmaması için bantlarını çıkarttım. Şöyle bunu en alttan açıyoruz arkadaşlar. Ee, şöyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Şöyle ve bir şeyler yazıyor. Hiç anlamıyorum. Bunu böyle atalım. Şimdi şurada arkadaşlar şunu çıkartacağım. Biraz zor olacak arkadaşlar. Ben bunu durdurmam gerekiyor. Şöyle açtım arkadaşlar. Gerçek, gerçekten açılması çok zor oldu. Yani ip nedeniyle. Şöyle hemen göstereceğim, tanıtacağım. Şöyle mavi gözü var arkadaşlar. Şöyle simli bildiğiniz. L P S işareti, pati işaretli. Bu taranıyor mu bilmiyorum ama genellikle başında oluyor ama bir deneyeceğim. Arkadaşlar şu kutuyu çok beğendim. Gördüğünüz gibi şöyle arkası da çok güzel. Bunu evi olarak yapabilirim. Yani yatağı falan olabilir. Şöyle oynatım şekli de çok güzel. Şöyle elimde yaptığımda. Şöyle yerden de göstereyim. Pek gözükmedi ama bunun için özür dilerim. Şöyle gördüğünüz gibi çok tatlı. Neyse. Şöyle şunu kenara koyalım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayın. Güle güle.